Engin Ardıç. Havana Barosu mübarek. İstanbul Barosu'nda seçim yapıldı. Muhalif basın pazar gününden beri harıl harıl başkanlığı kazanan adayın Mehmet Durakoğlu'nun reklamını yapmaya koyuldu. Öve öve göklere çıkarıyorlar. Politikaya karışmadığını söyleyip duran bir baro başkanı için azıcık tuhaf bir durum. Öyleyse niçin parlatılıyor? Durakoğlu Atatürkçüymüş de ondan. Bunlar Mustafa Kemal'in askerleriymiş. Kendileri söylüyorlar. Ya demek ki seçime katılan Milliyetçi Avukatlar Grubu'nun lideri Ali Rıza Kaplan Atatürkçü değilmiş. Neciymiş, Enverci miymiş? Beyler şaklabanlığı bırakınız. Şuna açık seçik CHP çizgisindeki avukatlar deyiniz de rahatlayınız. Korkmayınız, utanmayınız. Takıyye devri bizim gençliğimizde kaldı. Hani komünistlerin devrimci paravanasının arkasına saklandıkları dönem. Dışarıdan destekleyen burjuva çocuklarına da ilerici denirdi. Bu kelime yani progresist uluslararası komünist sözlüğünde bizden değil ama kesmeyeceğiz, yaşamasına izin vereceğiz anlamına gelirdi. Bazı karta kaçmış komünistler eski alışkanlıkla bugün bile siyasi kimlik açıklamaya çekiniyorlar da sorarsan emekten yanayım diye laf yuvarlıyorlar. Sayın Durakoğlu'nun baro içi iktidara gelen grubunun adı İlke Çağdaş Avukatlar Grubu. Ne demek bu? Hiçbir şey demek değil. Bunların ilkeli ve çağdaş oldukları anlaşılıyor, o kadar. Örneğin rakip bir grup Hukukun Üstünlüğü Platformu ilkeli değil mi? Avukat Hakları grubu da çağdaşı mı yani? Komiksiniz komik. Örneğin bir de Özgürlükçü Çağdaş Avukatlar Grubu var. Bu hesaba göre Durakoğlu'nun ekibi çağdaş ama özgürlükçü değil. Şaka mı bu? Şuna adıyla sanıyla sosyalist avukatlar diyemiyor musunuz? Yasak mı yoksa müvekkil mi kaçar? Al işte bir CHP avukatları, bir sosyalist avukatlar, bir MHP avukatları, bir de liberal grup. Kürtler nerede? Herkes rengini belli etsin. Davası olan da kafasına göre avukat seçsin. Olur mu hiç? O zaman tarafsızlık maskesi düşüverir. O maskeyi kendileri çıkarıp attılar bir yandan. Hazin bir çelişkidir. O kadar çağdaş ve özgürlükçü olacaksın ki, meslekten avukat olan ve baroda kayıtlı bulunan Meclis Başkanı İsmail Kahraman oyunu kullanmaya gelince bağırıp çağıracak, tepki gösterecek, slogan atacaksın. O kadar demokrat olacaksın ki meclis başkanını yuhalamaktan utanmayacaksın. Darbeciler tarafından bombalanmış meclisin başkanı bu. Peki neyi protesto ediyorsun? O kadar tarafsız olacaksın ki hepimiz Che Guevara'nın yoldaşlarıyız diye bağıracaksın. Nerede? Miting meydanında değil, baro seçiminde. Hadi yürüyün be, vermem size vekalet mekalet. Engin Ardıç, Sabah.